Size bahsettiğim böyle yeni ürünlerimiz var diye bugün bunları deneyeceğiz. Bu Make Me Blush allıkların yeni gelen 23 numaralı rengini aldım. Tonu da şu şekilde. Böyle 6 numaraya oldukça benziyor ama yan yana karşılaştırma fırsatım henüz olmadı. Renk tonu böyle. Direkt böyle sürüyorum. Bundan o kadar memnun kaldım ki gerçekten çok güzel. Böyle gün içinde falan asla yerinden oynamıyor. Kapatıcımı da çizgilendirmedi. Bunu tek başına da uygulayabilirsiniz. Sephora'nın kapatıcı fırçasıyla dağıtıyorum. Bayağı aydınlık da bir görünüm veriyor bu arada. Ama göz çevreniz hani çok morsa yeterli gelmez. Üstüne MAC'in Studio Radiance'ını geçiyorum. Kapatıcısını kullandım. Bunu kullanıyorum. Birazını da göz kapağıma geçti. Ya gözaltı o kadar doğal oluyor ki pembe alt tonlu olduğu için o Huda Beauty'nin corrector'ı çok güzel aydınlatıyor. Böyle pembe alt tonlu bir kapatıcı gibi de az miktarda hani tüm göz çevrenize geçebilirsiniz. Bence çok tatlı oldu. <laughs> Doğal duruyor. Artık biliyorsunuz LANCOME pudrayı kullanıyoruz. Bu arada bunu kullandığımda hani göz kapağım biraz yağlı olduğu için o yağlanmanın da önüne geçiyor. Mesela göz altımda kapatıcıyı da sabitlediğimde ne rengini değiştiriyor ne kuru kuru duruyor. Natasha Denona paletimi alacağım. Şuradaki Fair rengini tüm göz kapağıma geçeceğim. Bu arada indirimler arka arkaya o kadar fazla oldu ki. Siz neler aldınız? Ben mesela biraz kendimi tuttum. Birkaç bir şey aldım. Şu an onu söylemeyeceğim. Geldiğinde paylaşacağım. Böyle denememi istediğiniz ürünler var içerisinde. Umarım sağ salim <laughs> kavuşurum. Gerçekten çok merak ediyorum. Uzun zamandır almayı planladığım ürünleri içeriyor. Tahminlerinizi bekliyorum. Bugün şimdi YSL'in bu maskarasını kullanacağım için bu da bordo tonlarda ya. Gözümle aslında bordo bir eyeliner çekip öyle uygulamak istiyorum. Bakalım. Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk kalemini alıyorum. Şimdi şöyle çektirdim biraz. Charlotte Tilbury'nin şöyle bir paleti vardı. Hani Pillow Talk, Beautyverse, böyle Love paleti diye geçen. Şu rengi alıyorum. Ton olarak böyle. Onunla şöyle kirpik diplerimi o kalemin üstünden geçiyorum. Bu 11-11 indirimleri o kadar böyle cezbediciydi ki. Ben geçen sene hatırlamıyorum bu arada. Siz hatırlıyor musunuz bu kadar indirimlerin olduğunu? Sanki hep böyle Black Friday'i mi bekliyorduk? Öyle geliyor bana. Niye bilmiyorum. Şöyle kalem uçlu bir fırçayla buraları böyle içeri daha yumuşasın diye dağıttım. Şimdi böyle bırakacağım. Fondöten uygulayayım. Ondan sonra devam edeceğim. Sephora'daki indirim gerçekten çok güzeldi. %25, bazı ürünler %30. Mesela Cannes Parfümeri'de %40 indirim vardı. Bu da çok iyi bu oran bu arada. %35'ti, sonra 40'a çıkardılar bu son gün. 11-11 iken. Yani bu Black'te ne olacak? Black Friday'e hani ne kalacak gerçekten bilmiyorum. Ama Sephora'dan da güzel bir indirim bekliyorum. Umarım tüm markaların dahil olduğu. Genelde Chanel ve Dior da dahil oluyor Black'te. Umarım yine aynısı olur. Fondöten kullanmadan önce MAC'in bu son çıkan, kanalımda da incelemesi vardı detaylı. Skin Finish Light Struck. Bu aydınlatıcıyı kullanacağız. Lila rengi. Böyle biraz cildim parlasın diye kullanacağım. Bu arada aynı Strobe Cream nasıl böyle onda da böyle bir hani aydınlık ışıltı veriyor. Bu da onun gibi ve hiç aydınlatıcı formda olmasına rağmen kuru kuru durmuyor. MAC fondötenimi kullanıyorum. NC5 rengi. Süngerle dağıtıyorum. Yani şu fondötenin performansı o kadar iyi ki. Gerçekten çok başarılı. Bu arada yeni aldığım ürünlerin içerisinde fondöten de var. Tahminlerinizi bekliyorum. Sadece indirim dönemi hani Sephora değil, farklı markalar için de video paylaşacağım. MAC olabilir, gratis, farklı yerlerden neler alabiliriz. Bunlarla ilgili de video yapacağım. Böyle bir şey ister misiniz? Fondötenimizi de uyguladık. Dior'un Contour Stick ile biraz kontürleyelim. İndirime dahil olursa bence koleksiyonunuza ekleyebileceğiniz en kaliteli ürünlerden biri. Dior'un Contour Stick'leri. Hem çok kalıcı hem ciltte dağılımı falan aşırı güzel. Nascita'nın Pro Backstage fırçalarından 303 numara. Böyle burnuma uyguladığımda özellikle o kadar güzel dağılıyor ki. Yani bu fırçayı çok kullanışlı buluyorum bunun için. Şöyle yaptım. Süngerle o fazlalığını alıyorum. Ben şimdi şu kısmı böyle çok aydınlık, parlak istiyorum. Paletteki şu rengi alacağım. Yani burası çok da koyulaşsın istemiyorum. Paletteki farların dokuları, yapıları gerçekten çok güzel ve inanılmaz kaliteli bir palet. Gerçekten çok güzel, çok başarılı. Hala var mı bilmiyorum. Olur da bulursanız bence bir şans tanıyın. Hem kalıcılığı hem gün içindeki performansı, farların duruşu, ışıltısı çok güzel. Biraz daha böyle daha belirgin bir aydınlık istiyorum orada. Fenty'nin Diamond Bomb'unu kullanıyorum. Bu da mini boydu. Çok güzel, çok kullanışlı, ideal bir boy. Geldik maskaraya. Bu arada yeni setler de geldi. Natasha Denona'nın mesela çantalı çok güzel bir seti geldi. Hatta indirime de dahil olmuştu ama herkes aldı, direkt bitti. Belki Black'e tekrar yetişebilir. Koyacağım şimdi görmeniz için. Bu arada uygun fiyatlı favoriler videosu ister misiniz mesela? Uygun fiyatlı gerçekten çok sevdiğim ve severek kullandığım ürünleri hani dahil ettiğim bir video. Çünkü böyle aralarda uygun fiyatlı sevdiğim, gerçekten beğendiğim ve bitirdikçe aldığım ürünler var. Eğer isterseniz onlarla ilgili de bir video gelebilir. Hani indirim dönemine yetiştirebilirim. Bakalım bakalım. İlk defa kullanacağım. Aldığımdan beri daha sürmedi. Yani daha hiç kullanmadım. Şöyle bir renk.
Çok güzel oldu bu arada. Rengi o kadar güzel ki. Bugün Glow Recipe markasının bu serum allığını deneyeceğiz. Bendeki Berry Flush. Çok kolay dağılıyor bu arada. Böyle hafif parlak, ince yapılı bir ürün. Sağlıklı gösteriyor cildi. Hiç yamalanmadı bu arada. Çok kolay dağıldı. Ben çok az daha geçmek istiyorum. Güzel duruyor bakın. Böyle parlaklığı var. Yamalı değil ama bazen ışık mesela şuraya yansıdığında size yamalı duruyormuş gibi geliyor ama aslında durmuyor. Yani dursa söylerim zaten. Şöyle MAC rujlarımız var. Dudak kalemi kullanacağım. Charlotte Tilbury'nin Love Trap kalemini kullanıyorum. Çok güzel. O kadar böyle benim sevdiğim, benim tonlarım ki şu an. MAC'in bu farını şu an kullanamadım çünkü hani bordo bir görünüm istiyordum. Bunu daha sonra deneyeceğim. Charlotte Tilbury'nin bu stick kalemlerinden, bu farlarından. Şu gözümün içine geçiyorum. Zaten biraz geçmiştim. O kadar harika bir <laughs> kokusu var ki bunu kullanacağım. Bu da Edgy Teddy'ymiş. Oo, çok iyi. Renk tonu böyle. Umarım koleksiyonda değil de normal. Umarım set içerisinde kalmaz. Bunu da böyle klasik line'a eklerler umarım. Gerçekten çok güzel. Makyajımın son hali bu şekilde görünüyor. Böyle allığın dağılımı, ciltte duruşu, hafif bir parlaklık, böyle sağlıklı cilt görüntüsü vermesini çok beğendim. Doğal cilt görünümünü sevenler ve makyajda da hani doğallığı sevenlerin çok seveceğini düşünüyorum. Gerçekten güzelmiş bu arada. İyi ki bu rengini almışım. Büyük ihtimalle diğer rengini alsaydım pek belli olmazdı. İki kat geçtim bunu. Tek katta da güzel duruyor ama gayet iyi. Bence çok güzel. Ben denediklerimin hepsini çok beğendim. Zaten Lash Clash'ın kahverengisi ve siyahı elimde var. En sevdiğim de kahve tonuydu. Şöyle yapacağım. Bordo rengi çok güzelmiş. Çok kısa Sephora uygulamasına eklenen ürünleri göstereceğim size. Kosas'ın şöyle allık seti var. Bu gelmiş. Ben hani gelir mi bilmiyordum ama gelmiş. 1879 liraya gelmiş. Bence fiyat olarak yani yurt dışına bakıldığında bir tık fazla olabilir ama 3 allıktan oluşuyor. Bu Kosas'ın bu allıkları gerçekten çok kalıcı. Bende de bir rengi var. Cildinizi böyle sağlıklı gösteriyor. İçerisinde böyle minik ışıltılar var ama böyle simsim duran ışıltılar değil. Böyle uygulandığı bölgeyi yansımalı ve çok güzel gösteriyor. Gözenekli bir cildiniz varsa, yağlıya dönük bir cilt tipiniz varsa cildinize biraz ağır gelebilir ve gözenekleri biraz belli edebilir. Rare Beauty'nin allıkları gibi değil. Onun kadar böyle bariz parlak değil ya da onlar kadar böyle gözeneklerinizi belirgin öne çıkarmıyor. Daha ince yapılı bir ürün. Çok daha sağlıklı ve fresh gösteriyor cildi ve gerçekten çok kalıcı bu arada. Eğer ilgileniyorsanız markayı ve bu allıkları özellikle seviyorsanız bu üçlü seti bence kaçırmayın. Natasha Denona'nın da bize gelen seti şuydu. Ekrana ekleyeceğim, daha kolay göreceksiniz. İçerisinde dudak kalemi var, ruj var, ikili bir hem allık hem aydınlatıcı paleti var. Bir de üçlü bir far paleti var. Hepsi tam boy ve hepsi gerçekten çok güzel. Bu arada stoğu bitmiş ama ben baktığımda 5000 küsürdü fiyatı. Görüntüleyemiyorum çünkü tükenmiş, zaten geldiği gibi bitmişti. Bu Sephora'nın hani çantalı favoriler seti var ya, bu seti getirmişler bu arada. Fiyatı da 3600 lira. İndirime dahil olursa Black'te direkt bu çantalı setlerden bence ihtiyacınız varsa alın. Çünkü fiyat olarak biraz uyguna geliyor. Yani indirimde alınca çok iyi oluyor. Geçen hani videoda bahsettik ya setlerden. Benefit'in seti mesela gelmiş ama şu an tekrar bitmiş. Normalde gözükmüyordu baktığımda. 10.389 lira. Bence en güzel Advent setlerden biri olduğunu düşünüyorum. Rare Beauty'nin allık seti. İki tane likit allığı, bir de krem allığı. Soft Pink Cheek and Lip Trio diye geçiyor. 2599 liraya gelmiş. Eğer ki Rare Beauty indirime dahil olursa bence alınır. Çünkü çok güzel bir set bu arada. Allıklar mini boy, diğeri tam boy. Bu arada hepsi Word rengi. Bu arada bir tanesi lip oil'mış. Ben ikisini de allık sanıyordum. Krem allık tam boy, diğerleri mini boy. Stok yenilenmiş. Make Up For Ever kalemler şu an stokta. Eğer ihtiyacınız varsa ve kaçırdıysanız şu an online'da var. 2769 liraya gelmiş. Makeup by Mario'nun paleti online'da yoktu. Bitmişti yeni paleti. Tekrar stoğa gelmiş. Kaçırdıysanız bakabilirsiniz. Huda Beauty'nin yeni allık paletleri de gelmiş bu arada. 2789 lira. Mağazaya gelirse direkt alacağım, <laughs> deneriz. Çünkü çok merak ediyorum gerçekten. Bulursam direkt alacağım. Aklınızda olsun. Ara ara online'a bakıp kontrol edin. Ben şu an göremiyorum. Mağazalarda olabilir. İçerisinde 3 tane mat toz var. Bir tane de aydınlatıcı rengi bulunuyor. Şöyle dörtlü bir allık paleti. Rare Beauty'nin setleri yenilenmiş bu arada. Ya stok yoktu ya da ben şimdi görüyorum. Daha önce görmemiştim. Allık tam boy, parfümü de mini boy. Bu da 2799 lira. Bu arada beklediğim Drunk Elephant markasının cilt bakım setleri de gelmiş. Şu şekilde ben ekrana ekleyeceğim. Tam boyu daha rahat göreceksiniz. Bu setin içerisinde tam boy proteinli krem var. Bronzer var. C vitamini göz kremi var. Yeni serumlarından Luna Hydra Bright var. Hem cildi aydınlatan hem de nemlendiren serumu. Onun 15 ml boyu var. Diğerleri de küçük boy. 7999 liraya gelmiş. Biraz pahalı gelmiş bu arada. Ama indirime dahil olursa her zamanki gibi <laughs> mecburen indirimden alacağız. Diğer setler de gelmiş. Drunk Elephant markasını seviyorsanız bakın. Cilt bakım setlerinin hepsinin stoğu var şu an. Bu da gece seti. Bir önceki gündüz setiydi. Bu da gece seti. Bu setin içerisinde de bariyer kremi var. Bu yeni çıkan tam boymuş 50 ml. Diğer tüm ürünler seyahat boy. Temizleyici var setin içerisinde. O 60 ml. Göz kremi 5 ml. Bir de glikolik gece serumu var. Glikolik asitli gece serumu var. O da 15 ml'miş. Tatcha Markasını seviyorsanız, ben severim ama genel olarak da zaten pahalı bir marka. Bize de doğal olarak yüksek fiyatlarda gelmiş. Holiday seti olarak geçiyor. Bu Dewy Skin nemlendirici kremi var. Temizleme köpüğü var. Yani temizleyicisi var. Bir de içerisinde dudak maskesinin olduğu bir set. Nemlendiricisi tam boy, temizleyicisi 50 ml küçük boyda. Ama diğer dudak maskesi tam boymuş. Bu da 5799 liraya gelmiş. Bekliyordum bu arada, gelmiş. Summer Fridays markasının allık, nemlendirici ve balmdan oluşan seti. Şu şekilde 3459 liraya gelmiş. Bunu bekliyordum bu arada. Eğer mağazaya gelirse, indirim döneminde de kalmış olursa almayı düşünüyorum. Çünkü içerisinde krem allığı var. Krem allığını çok merak ediyorum. Tester olmadığı için bir türlü deneyemedim mağazada. Bir ya da iki rengi satılıyordu çünkü. Make Up Forever'ın bir seti daha gelmiş. İçerisinde yine iki tane kalem var. Bir tane de gloss'u var. Yeni çıkan bu glossların olduğu set. Ben çok beğeniyorum bu arada. Markayı da genel olarak seviyorum. Elimde hani ten ürünleri, dudak ürünleri, paletleri, her şeyi var neredeyse. Setin içerisindeki gloss tam boy, kalemler de mini seyahat boy diyebiliriz. 1979 liraya gelmiş. Araya da böyle yeni gelen ürünleri de sıkıştırmak istedim. Güzel ürünler gelmiş. Umarım denediklerimi beğenmişsinizdir. Ben gerçekten hepsini çok beğendim. Allığın duruşunu ve zaten maskaraya bayıldım. Maskarayı çok sevdim. Özellikle bordo maskaraları, bu tonları seviyorsanız böyle yeşil gözlerde. Bence birçok gözde çok güzel duran bir renk. Ürünlerle ilgili merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bir tek bunu denemedik. Bunun da rengini bir göstereyim. Renk tonu o kadar soft, o kadar güzel bir rengi var ki. Gerçekten çok beğendim. Bunu da deneyeceğiz daha sonra. Şu başkaydı bu arada. <laughs> MAC'in ruju kalmış. Bu allığın rengi. Ürünlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Denediğim ürünleri beğendiniz mi? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.